Ecdadımız tarihte görüyorsunuz, yani bunu iftihar olsun diye söylemiyorum. Yabancı tarihçiler söylüyor. Geçen gün Viyanalı tarihçi Hammer'in şu anda piyasada satılan bir tarihte var. on altı cilt Osmanlı tarihini yazmış adam, Viyanalı, Avusturyalı Hammer isminde gayrimüslim bir tarihçi. Ama tarihi hakikatleri gizleyememiş, saklayamamış, insaflı bir şekilde yazmış. Orada bir kere daha okumak ihtiyacı duydum ve baktım. Kanuni Sultan Süleyman ile alakalı bölümde aynen şu hadiseye yer veriyor. Ki zaman zaman söylemişizdir, yeri geldiğini söylüyorum. Kanuni Sultan Süleyman döneminde tabi yeryüzünde üç kıtaya, Afrika, Asya ve Avrupa olmak üzere üç kıtaya hakim olan dünyanın en büyük devleti Osmanlı Devleti. O devri açtığınız zaman göreceksiniz. Dünyanın en büyük devleti, dünyanın insanların yoğun bulunduğu üç kıtasına pazarlıksız hakim olan, tereddütsüz hakim olan tek devleti Osmanlı İslam Devleti. Devletin başında Sultan Süleyman var. Aralıksız, kesintisiz kırk altı sene hükümdarlık yapmış. Tek başına kırk altı sene kesintisiz istikrar içinde kırk altı yıllık bir hükümdar, Hakan, padişah. Ve onun zamanında üç kıtanın üçünde de dünyanın hiçbir yerinde zulüm işlenememiş, cinayet işlenememiş. Derhal müdahale ediyor. Ve sadece onun zamanında bu kırk altı yıllık hükümdarlığı zamanında o asırda, o devirde Fransa ile Almanya ara, kendi aralarında savaşmışlar. Fransız ordusuyla Alman ordusu savaş yapmış. Savaşta Fransa mağlup olmuş, Fransız kralı Alman imparatoruna esir olmuş. Alman imparatoru Fransız kralı Francois'i hapsetmiş zindana. Fransız kralının annesi yeryüzünde benim bu oğlumu, kral olan oğlumu, kral olan yavrumu Alman imparatoru zindanından kim kurtarabilir diye bakmış, ancak İstanbul'da oturan Sultan Süleyman kurtarabilir diye beş kişilik bir heyet göndermiş. Heyetin başında Frangipani diye bir diplomat var. Geliyor Sultan Süleyman'ın huzuruna çıkartılacak. Heyet haber veriliyor Hakan'a, padişaha. Diyor ki üç gün mühletle heyeti misafir edin diyor. Misafirhanede Onları ağırlayın, yedirin, içirin, üç günden sonra divanıma yani huzuruma çıkarın buyuruyor. Derhal onları misafirhaneye alıyorlar, temizleniyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Üç gün misafir olduktan sonra dördüncü gün huzuruna kabul ediyor. Fransız kralın annesi mektup yazmış, o mektubu takdim ediyorlar Sultan Süleyman'a ve yardım istiyor. Benim oğlumu Alman imparatorunun hapishanesinden yeryüzünde ancak sen çıkartırsın diyor. Sen çıkartabilirsin. Bana imdad eyle. Bana yardım eyle. Bir kralın hapishanede mahkum olması yakışıksızdır diyor. Bunun üzerine bir name-i hümayun yani padişah mektubu hazırlıyor Kanuni Sultan Süleyman. Heyetin eline mektubu teslim ediyor. Daha heyet Fransa'ya dönmeden vallahi azim Alman imparatoru Fransız kralını o gün serbest bırakıyor. Daha o gün serbest bırakıyor. Açın bütün kitaplarda var. Zulme meydan verilmemiş, cinayete meydan verilmemiş, yeryüzünde kimsenin burnu kanatılmamış. Soruyorlar, diyorlar ki sultanım, Hakan'ım diyorlar, bu Fransa'dan gelen heyeti, Frangipani'yi ve Frangipani başkanlığındaki heyeti gelir gelmez niçin huzurunuza kabul etmediniz? Üç gün misafir ettiniz de sonra aldınız divana, huzura. Buyuruyor ki, fıkıh kitaplarında okumadınız mı diyor, dışarıda pisliklerle, çöplüklerle beslenen tavuklar üç gün diyor içeride beslenmeden, temizlenmeden kesilip yenmez. Bu Hristiyanlar da, bu Avrupalılar da diyor domuz yerler, şarap içerler, bunlar pistir diyor. O haliyle huzuruma kabul etmek istemedim. Üç gün Müslüman yemeği yesinler, biraz temizlesinler dedim diyor. Vallahi böyle var. Bizim tarihimiz bu. Bizim kültürümüz bu. Küntüm hayra ümmetin, işte onlar. En hayırlı ümmet. En şerefli, en değerli. Bugün bizim görevlilerimiz, bakanlarımız, başkanlarımız Avrupa'nın eşiklerinde yatıyorlar. Yalvarıyorlar, yakarıyorlar, sürünüyorlar, bürünüyorlar. Aman ya Rabbi, tasviri mümkün değil. Küntüm hayra ümmet. En hayırlı, en değerli, en şerefli ümmet, millet kimmiş? Açıp tarihe baksınlar ama ne yazık ki o milletten bugünkü zillete, bugünkü perişanlığa, bugünkü sefalete, bugünkü atalete nasıl düştüğümüzün muhasebesini yapmak zorundayız. Aynı şekilde kırk altı yıllık Sultan Süleyman'ın döneminde Fransa'da yine o tarihçi Hammer'in kitabında aynen var. Kanuni ile alakalı bölümde geçiyor. Fransa'da hepimizin bildiği ve çok sık sık değilse de aralıklarla söylediğimiz, anlattığımız bir hadise var biliyorsunuz. Fransa'da kadınlarla erkeklerin ayakta birbirine sarılarak dans adını verdikleri bir eğlence çıkıyor. Dans diyorlar, dancing. Umumun önünde, kalabalıkların ortasında her erkek bir kadını kucağına alıp sarılıp sallana sallana oynaşıyorlar. Bunun adına dans diyorlar. Daha o zaman yeni çıkmış bu.
Yeni çıkmış Fransa'daki Sefiri Kebir, yani büyük elçi, Osmanlıca Sefiri Kebir, yani büyük elçi. Osmanlı büyük elçisi bu dans adında oynanan bu pis oyunu, bu şehevi, bu şeytani oyunu bir mektupla Kanuni Sultan Süleyman'a haber veriyor. Sultanım, Hakanım diyor. Burada böyle bir oyun çıktı. İsteyen istediği kadını alıyor, beline kadar soyunmuş olan kadını diyor, sarıyor. Ayakta herkesin göz önünde oynaşıyorlar, kaynaşıyorlar. Böyle bir alem, böyle bir oyun çıktı. Bu husustaki mütalaanızı istirham ederim. Ne diyorsunuz? Aynen Kanuni'nin yazdığı mektup var. O mektup aynı orijinal şekliyle tarihte var. Ve Fransız krala mektup yazıyor. Özet olarak söyleyeyim. Diyor ki, ey Fransız kralı, Sefiri Kebirimden aldığım malumatta, mesmuatta, yani büyük elçimin bana verdiği habere göre memleketinde dans namıyla, dans adıyla kadın erkek bütün topluluk ortasında, umumun ortasında birbirinize sarılarak şeytani ve şehvani bir oyun ortaya koymuşsunuz. Bu rezaletin yayılmak ihtimali var, çoğalmak ihtimali var. Benim hükmüm altında, benim yönetimim, idarem altındaki memlekete de yayılmak tehlikesi bulunduğundan bu mektubum eline geçer geçmez bu rezalete son vermezsen orduyla gelir seni men etmeye kadir olurum diyor. Uzun bir Osmanlı Name-i Hümayun hükümdar mektubu. Tarihçi Hammer diyor ki vallahi aynen yazıyor da bu mektup diyor Fransız kralının eline geçtikten sonra Kanuni Sultan Süleyman ölünceye kadar Fransa'da ve Avrupa kıtasında kimse dans yapamadı, kimse boyun oynamadı diyor. Sultan Süleyman ölünceye kadar. Bu bütün kitaplarda var. Bunları Avrupalılar kendileri yazıyorlar. İşte Avusturyalı, Viyanalı bir tarihçi bu Hammer. on altı cilt kalın koca bir takım Osmanlı'da. Bunlar bilinen gerçekler. İşte emri maruf, nehy münker bu. Sadece kendi ülkesinde değil. İslam öyle yaşanıyor, öyle canlı, öyle muazzam bir dinamizm var ki, misal Sultan Süleyman'dan vermişken bir misal daha vereyim. Mesela Süleymaniye Camisi biliyorsunuz. Halkın hazinesinden bir kuruş masraf etmeden Süleymaniye Camisi'ni tek başına yaptıran Sultan Süleyman'dır. Mimar Sinan'a biliyorsunuz yaptırmış. O camiyle alakalı tarihte okudum. Düşünün ki Süleymaniye Camisi'nde o zaman şu ümmeti Muhammed'in, ecdadımızın yaşayışına, tavrına, tarzına bakın.
Süleymaniye Camisi'nde sabah namazlarını genellikle Şeyhülislam Ebu Suud Efendi kıldırıyor. Şeyhülislam otuz altı yıl Şeyhülislamlıkta kalmış. Ebu Suud Efendi Müftü-i Sakaleyn diye geçer. Yani hem insanlara fetva vermiş hem de cinlere, cin taifesine verdiği fetvalar halen basılmış. Hem cinlere hem insanlara fetva veren müftü diye geçer. Müftü-i Sakaleyn. Hem insanların hem cinlerin müftüsü. Ebu Suud Efendi. Kanuni Sultan Süleyman'ın Şeyhülislam'ı otuz altı sene kalmış makamında. Ve sabah namazlarını bu Şeyhülislam kıldırıyor. Şeyhülislam'ın arkasında sabah namazını kılalım diye Süleymaniye Camisi'ne sabah namazına yetişmek üzere Sarıyer'de yaşayan Müslümanlar diyor, yatsı namazını kıldıktan sonra hiç uyumadan yola çıkarlar, yürüye yürüye sabah namazına Süleymaniye'ye gelirlerdi diyor. on altı bin kişi sabah namazını kılardı. on altı bin kişi.